Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Şimdi dört Şubat itibariyle genel bir haberlere bakacağız. Önümüzdeki senaryoları konuşmaya çalışacağız. Şimdi A B D'de hükümet açıldı dün gece itibariyle. Yani Trump'ın baskısı işe yaradı ve bütçe paketi onaylandı. Hemen ardından Trump imzayı atmasıyla federal hükümet üzerindeki kilit resmen kalktı ve memurlar da işine geri döndü. Şimdi kritik nokta var burada. Piyasa beklediği gibi kalıcı değil, orta yol bir çözüm buldu. Çünkü e, İç Güvenlik Bakanlığı bütçesi sadece on üç Şubat'a kadar uzatıldı. Yani on günlük bir süreç var arada. E, diğer bakanlıklar da zaten Eylül iki bin yirmi altıya kadar e, fonlandı. Bunu videonun sonunda tekrar değineceğim çünkü burada önemli bir husus var. Şimdi Bitcoin ve piyasalar neden uçmadı sorusu da var ortaya bakınca. Hükümete açılmasına rağmen Bitcoin hala baskı altında olmasının sebebi şu. Peki Bitcoin'e ve piyasalara baktığımız zaman neden uçmadı dersek, e, piyasada şu anda shutdown'dan Fed'e kaymış olması. E, Kevin Warsh etkisi de var. Beklentiyi satın alan, e, müşteriler de yatırımcılar da var. Şimdi Kevin Warsh piyasa artık sadece hükümetin değil Trump'ın Fed başkan adayı Kevin Warsh'ın, yani faizi düşürmeyenin tutumuna bağlı. Onun ağzına bakıyor şu anda herkes. İkincisi ise hükümetin açıldığı haber zaten hafta sonu fiyatlanmıştı. Haber resmileşince traderlar kar satışına geçti. E şu anki durum dört Şubat çarşamba günü, yani piyasada bir rahatlanma var ama yine de, e, desteği kırdığı için çok kötü bir düşüş gelebilir. Öncelikle altmış yedi bin ardından, e, altmış bin dolarlar seviyesi söz konusu olabilir. Şimdi videonun başında dediğim diğer bakanlıkların Eylül ayına kadar fonlanmış olması Bitcoin'in orta vadede ve uzun vadede Eylül ayına kadar belini doğrultamayacağı anlamına da gelir. E, çünkü Eylül ayına kadar yine de bir ortada belirsizlikler söz konusu olacak. Ve bu on günlük sürecin belirsiz geçmesi, e, fiyatın hızlı düşüşlerine neden olabilir. Çünkü Bitcoin artık belirsizlikler sevmiyor. Her ne kadar Bitcoin'e, e, merkeziyetsiz borsa desek de artık Amerika'nın elinde bir oyuncağa dönüşmüş durumda. Trump oradan bir şey diyordu, düşüyor. Elon Musk zamanında oradan bir şey diyordu, düşüyordu. Aynı şekilde Çin falan da ortaya girince ortalık kan gölüne dönüyordu. Şimdi yine aynı durum söz konusu. Ee, dediğim gibi bu on günlük süreç içerisinde olabildiğince kaldıraçtan uzak durun. Stopsuz işlem açmamaya çalışın. Eylül ayına kadar dediğim gibi orta vadede beklentim düşüş yönünde. Bitcoin asıl yükselişlerini ve toparlanma sürecini Eylül'den sonra yaşayacak. Ama yine de bundan sonraki süreçlerde olası bir haberler çıkarsa ona göre tekrar biz de Piyasa nereye doğru yöneliyorsa biz de ona göre işlemimize bakacağız. Çünkü piyasayla inatlaşmamak gerekiyor ve böyle haberlerin çıkması zaten can sıkıcı durumlar. Piyasayla inatlaşamayacağımız için de piyasaya ayak uydurmamız gerekecek. Herkese bol kazançlar dilerim. Bugünlük videomuz bu kadar olacak. Videoyu beğenmeyi, takip etmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.